Bu videoda on iki başlık altında mutlaka bilmen gereken otuz üç tane iş yerinde İngilizce kalıbı öğreneceksin. Ayrıca bu kalıpların kullanıldığı birkaç klip de inceleyeceğiz. Bu kalıplar genel olarak iş yerinde kullanıldığı için biraz daha resmiler ve arkadaşlarınla kullandığın kalıplardan farklılık gösteriyorlar. Videonun sonunda videolu bir görüşmeye başlarken kullanılan ifadeleri, söylenenler anlaşılmadığında kullanılan ifadeleri, ara verirken kullanılan kalıpları, birini böldüğünde kullanılan kalıpları, açıklık istediğinde kullanılan kalıpları, gelecekle ilgili plan yaparken kullanabileceğin kalıpları, devamsızlık belirtmen gerektiğinde kullanabileceğin kalıpları, fikirlerini özetlemek için kullanacağın kalıpları, insanlarla hemfikir olduğunda ve insanlarla hemfikir olmadığında kullanılan kalıpları, sorumluluk belirtmek için kullanabileceğin kalıpları ve son olarak iletişime geçmek için kullanılan kalıpları öğrenmiş olacaksın ve sen de videonun sonunda kullanabileceksin. Bu kalıpların hepsi çok kullanışlı ve iş yerinde işine yarayacaklar. Başlayalım. Son zamanlarda yüz yüze görüşmeler azaldı ve iş görüşmelerimizi yoğun olarak görüntülü arama yoluyla yapıyoruz. İlk kategorilerimiz bunun üzerine olacak. Görüntülü aramada toplantıya katılacak kişiler konferans sistemine bağlanırlar. Görüşmeyi yöneten kişi de herkesin toplantıda olup olmadığını sorar. Bunun için en sık kullanılan kalıplardan biri Are we all on veya Is everyone on kalıbı. Are we all on cümlesi hepimiz bağlandık mı demek. Is everyone on cümlesi ise herkes burada mı gibi bir anlama gelir. Bunun dışında kullanabileceğin bir başka kalıp is everyone present ifadesi. Bu cümlede herkes burada mı demek. Eğer sesinin duyulup duyulmadığını sormak istersen de Can everybody hear me cümlesini kurabilirsin. Bu cümle herkes beni duyabiliyor mu demek. Toplantı devam ederken bazen söylenenleri anlamayabilirsin. Birini anlamadığında kullanılan bir kalıp Sorry I didn't get that kalıbı. Bu ifade pardon anlamadım demek. Get burada elde etmek anlamında kullanılıyor ve söylediğini tam olarak algılayamadım anlamını vermek için kullanılır. Eğer karşındaki kişinin söylediklerini tekrar etmesini istiyorsan Would you mind repeating that please kalıbını kullanabilirsin. Bu ifade rica etsem söylediklerini tekrar eder misin veya sakıncası yoksa söylediklerini tekrar eder misin anlamına gelir. Eğer karşındaki kişiye donduğunu ve bundan dolayı anlayamadığını söylemek istiyorsan da Sorry, you froze. Could you please repeat yourself diyebilirsin. Froze, freeze fiilinin ikinci hali ve bu ifade pardon dondunuz, rica etsem tekrar eder misiniz demek. Hatta hemen bir klip izleyelim.
Sorry, you guys all froze. I don't know what anybody said.
Konuşan kişi Sorry, you guys all froze. I don't know what anybody said diyor. Bu cümle üzgünüm, hepiniz dondunuz, kimin ne dediğini bilmiyorum demek.
Gelelim ara verirken kullanılan kalıplara. Bazen bir toplantı uzar ve toplantıyı yönetmek isteyen kişi ara vermek ister. Bu durumda en yaygın kullanılan kalıplardan biri let's take a break. Bu kalıp ara verelim demek. Eğer süre belirtilirse de genelde let's take a süre break kullanılır. Mesela let's take a ten minute break, on dakikalık bir mola verelim demek. Veya let's take a five minute break, beş dakikalık bir ara verelim anlamına gelir. Bazen konuşan kişi ara verelim dedikten sonra ne zaman toplantıya devam edileceğini de belirtir. Mesela let's take a five minute break and resume at five past ten cümlesi beş dakikalık bir ara verelim ve onu beş geçe devam edelim demek. Hatta hemen bir klip izleyelim.
Um, but let's go ahead now and take a fifteen minute break, and we'll resume at three fifteen.
Yakalayabildin mi? Konuşan kişi but let's go ahead now and take a fifteen minute break and we'll resume at three fifteen diyor. Bu cümle şimdi on beş dakikalık bir ara vererek devam edelim ve üçü çeyrek geçe devam ederiz anlamına gelir. Harika. Şimdi birini böldüğünde kullanabileceğin kalıplara bakalım. Özellikle bağlantı yavaş olduğunda bazen başkalarıyla aynı anda konuşmaya başlayabiliyorsun. Bu durumda pardon, lütfen devam et gibi bir kalıp kullanmak çok faydalı oluyor. Mesela bu durumda kullanabileceğin en iyi kalıplardan biri Sorry, I interrupted you. Please go on. Bu cümle seni böldüğüm için üzgünüm. Lütfen devam et demek. Interrupt fiili bölmek demek ve sorry I interrupted you seni böldüğüm için üzgünüm anlamına gelir. To go on ise devam etmek anlamına gelen bir phrasal verb. Please go on, lütfen devam et demek. Kullanabileceğim bir başka harika ifade after you kalıbı. Bu ifade özünde senden sonra demek ama lütfen önce sen devam et, ben senden sonra devam ederim anlamında kullanılır. Mesela biriyle aynı anda konuşmaya başladığında ve sonra ikiniz de duraksadığınızda after you dersen lütfen önce sen konuş, sonra ben devam ederim demiş olursun. Son olarak I'm sorry, you were saying ifadesi var. Bu favorilerimden. You were saying, söylüyordun demek. Birini yanlışlıkla böldüğünde I'm sorry, you were saying dediğinde pardon, söylüyordun demiş oluyorsun ve bu ifade ne söylüyordunuz lütfen aynı şekilde devam edin demek. Hemen iki klibe bakalım. Bu klipte anlatıcı videoyu böldüğü için ondan özür diliyor ve please go on ifadesini kullanıyor. İzleyelim.
Anyway, I interrupted you. Sorry, uh, please go on.
İkinci klibimizde ise video konferansta konuşan iki kişi bir şeye gülmeye başlıyorlar. Sonra konuşan kişilerden biri sorry, you were saying diyerek öbür kişinin konuşmaya devam etmesini istiyor. İzleyelim.
Okay, sorry, you were saying. <laughs>
Uh, yeah, so that there's
Harikasın. Bu noktada toplantıya ve görüşmeye başlarken, birini anlayamadığında, ara verirken ve birini böldüğünde kullanılan kalıpları biliyorsun. Şimdi karşındaki kişinin biraz daha açık ve net olmasını istediğinde kullanabileceğin üç güzel kalıba bakacağız. Bu arada bu videoda gösterdiğim tüm kalıpları cümleleriyle birlikte bir dosyada topladım. Not almak zorunda değilsin. Bu dosyayı ücretsiz olarak indirerek tüm kalıplara ulaşabilirsin. Videoyu bitirdiğinde köşeye veya videonun altında bıraktığım bağlantıya tıklayıp e-posta adresini girdiğinde dosya hemen o adrese gönderilecek. Dönelim konumuza. Açıklık istediğinde kullanılan kalıplar. İlk kalıbımız sorry, just to clarify. Bu kalıp bir şeyi tam olarak anladığından emin olmak ve karşı taraftan teyit almak istediğinde çok kullanışlı. Sorry, just to clarify, pardon, net olmak açısından gibi bir anlama gelir ve arkasından senin anladığın şeyi söylemen gerekiyor. Böylece karşı tarafı doğru anlayıp anlamadığını teyit edebilirsin. Mesela, sorry, just to clarify, you want us to send the report tomorrow, am I right? Dediğinde, pardon, net olmak açısından soruyorum, raporu yarın göndermemizi istiyorsunuz, doğru mudur? Demiş oluyorsun. Böylece karşındaki kişi evet diyebilir veya gerekirse seni düzeltebilir. Bu kalıp oldukça resmi ve özellikle iş ortamında ve daha resmi durumlarda kullanmak için uygun. Buna benzeyen bir başka harika kalıp, so if I understand correctly ifadesi. Bu ifade yani eğer doğru anladıysam demek ve yine anladıklarını özetleyip teyit etmek için oldukça kullanışlı. Mesela az önceki cümleyi bu kalıbı kullanarak kuralım. So, if I understand correctly, you want us to send the report tomorrow. Am I right? Yine bu cümle eğer doğru anladıysam raporu yarın göndermemizi istiyorsunuz. Doğru mudur demek. Son olarak kullanılan yaygın bir kalıp daha var ve bu özellikle karşına çok çıkacak. So what you're saying is. Bu kalıp yani diyorsun ki anlamına gelir ve karşındaki kişinin söylediklerini tek bir cümleye indirgeyip teyit almak için kullanılır. Mesela so what you're saying is that we need to work fast cümlesi yani diyorsun ki hızlı çalışmamız lazım demek. Genelde karşındaki kişi buna karşılık evet veya hayır diyecektir. Hemen iki klibe bakalım. İlk klipte konuşan kadın konuşmasını tamamladığında diğer kadın just to clarify deyip onun söylediklerini özetleyerek netlik istiyor. Bunun karşılığında da konuşan kadın yes, absolutely yani evet, aynen öyle diyor. İzleyelim.
Just to clarify, you're saying that if you think one of the Republican girls has posted something wrong, you take it down if you realize it's wrong?
Yes, absolutely.
İkinci klipte ise konuşan kişi so what you're saying is kalıbını kullanarak bir özet yapıp karşısındaki kişiden teyit istiyor. İzleyelim.
So what you're saying is that rocket science is difficult even for geniuses?
Exactly.
Kurulan cümle so what you're saying is rocket science is difficult even for geniuses. Bu cümle yani roket biliminin dahiler için bile zor olduğunu söylüyorsun öyle mi anlamına gelir. Karşısındaki kişi de exactly yani aynen öyle diyor.
Şimdi gelecekle ilgili plan yaparken kullanabileceğin kalıplara bakalım. Bunlar biraz daha ileri düzey kalıplar ve özellikle ana dili İngilizce olan kişiler tarafından sıkça kullanılır. İlk ifade going forward veya moving forward ifadesi. Bu kalıp devam ederken demek ve bu noktadan itibaren yapılması gereken bir şeyi anlatmak için kullanılır. Örnekle daha iyi anlatabilirim. Mesela moving forward, we will have a meeting every week cümlesi bundan böyle her hafta bir toplantı yapacağız demek. Veya going forward, everyone will write weekly reports cümlesi bundan sonra herkes haftalık rapor yazacak demek. Gelecekten bahsederken kullanabileceğim bir başka kalıp down the road ifadesi. Down the road aslında yolun aşağısında demek. Ancak bu ifade ilerleyen bir zamanda demek için kullanılır. Örneğin we will decide what to do down the road cümlesi ilerleyen bir zamanda ne yapacağımıza karar vereceğiz demek. Son olarak let's circle back ifadesi var. Let's circle back bu noktaya geri dönelim demek ve iki şekilde kullanılır. Öncelikle circle yuvarlak veya çember anlamına gelir. Circle back şimdilik devam edelim ama ilerleyen bir zamanda bu konuya veya bu noktaya geri dönelim demek. Özellikle bir konuya karar verilemediğinde veya o konuya ileride karar verilmesi gerektiğinde bu kalıp kullanılır. Bir diğer kullanımsa geçmişte bir konuya geri dönmek istemediğin durumlar için. Mesela geçen toplantıda konuştuğunuz bir konu varsa let's circle back to that subject dediğinde şimdi o konuya geri dönelim demiş olursun. Hemen kalıpların kullanıldığı birkaç klip izleyelim. Burada konuşan kişi before moving on, let's circle back to Florida diyor. Bu cümle devam etmeden önce Florida'ya geri dönelim demek. İzleyelim.
Before moving on, let's circle back to Florida.
Bir klibe daha bakalım.
And it's expected to increase even more dramatically going forward.
Burada konuşan kişi and it's expected to increase even more dramatically going forward diyor. Bu cümle ilerleyen zamanlarda daha da dramatik bir şekilde artacağı bekleniyor demek. Şimdi devamsızlık belirten durumlarda kullanabileceğin iki yaygın kalıba bakalım. Bazen bir toplantıda meslektaşının olmadığını belirtmen gerekebilir veya belki sen gelecekte bir toplantıda olmayacaksın. Bu durumda kullanabileceğin ilk kalıp on leave ifadesi. Bu ifade izinli olmak demek. Mesela I'm on leave today, bugün izinliyim anlamına gelir. Ya da I will be on leave tomorrow cümlesi yarın izinli olacağım demek. Bunun bir değişik hali de sick leave ifadesi. Bu da hasta olduğu için izinli olmak demek. Mesela Mehmet is on sick leave dersem Mehmet bugün hasta ve izinli demiş olurum. Kullanabileceğin bir başka ifade not in today kalıbı. Bu ifade bugün yok demek. Mesela I'm not in today, bugün yokum veya bugün ofiste değilim demek. Veya our boss is not in today dersen patronumuz bugün ofiste değil demiş olursun.
Şimdi fikirlerini özetlemek için kullanabileceğin üç yaygın kalıba bakalım. İlki at the end of the day ifadesi. Bu cümle günün sonunda demek ve genelde bir şeyi basite indirgemek için kullanılan bir kalıp. Mesela at the end of the day, it's a simple calculation cümlesi özetle veya günün sonunda basit bir hesaplamadır demek. Kullanabileceğin başka bir kalıp the fact of the matter is ifadesi. Bu ifade işin gerçeği şu demek. Örneğin the fact of the matter is this project is too expensive to complete. İşin gerçeği bu projenin tamamlanmak için fazla pahalı olduğu demek. Son olarak uzun bir meseleyi özetlemek istersen in short kalıbını kullanabilirsin. Bu ifade özetlemek gerekirse veya kısaca demek. Örneğin in short, let's do two meetings a week. Özetle haftada iki toplantı yapalım anlamına gelir. Hemen bir klibe bakalım. Bu klipte konuşan kişi the fact of the matter is, yani işin gerçeği şu kalıbını kullanıyor. Kurduğu cümle şu şekilde. But the fact of the matter is that those numbers, I believe, are accurate numbers. Cümle işin gerçeği şu, o rakamların tutarlı rakamlar olduğuna inanıyorum anlamına gelir.
But the, the, um, the fact of the matter is that uh, those numbers, I believe, are accurate numbers.
Bir tane de in short ifadesinin kullanıldığı bir klibe bakalım. Bu klipte konuşan kişi bulut yaratmak için yapılması gerekenlerden bahsediyor ve düşüncesini şu şekilde bağlıyor.
In short, it wouldn't be easy.
Söylenenler in short, it wouldn't be easy. Bu cümle özetle kolay olmazdı demek. Şimdi iş yerinde insanlarla hemfikir olduğunda kullanabileceğin harika birkaç kalıba bakalım. İlk göstermek istediğim kalıp no-brainer ifadesi. Sence bu ne anlama geliyor olabilir? No-brainer. No-brainer ifadesini beyne gerek yok gibi düşünebilirsin. Yani o kadar bariz ki beynini kullanmaya veya düşünmeye gerek yok. Kısaca no-brainer bir durum. Bu ifade bir isim görevinde. Örneğin your decision is a no-brainer cümlesi kararın çok doğru, düşünmeye bile gerek yok gibi bir anlama gelir. Sıradaki kalıpta birinin söylemek istediğini anladığında veya onun bakış açısını anladığını belirtmek istediğinde kullanabileceğin harika bir kalıp. I get what you're saying. Bu ifade dediğin şeyi algılıyorum veya ne demek istediğini anlıyorum demek. Mesela I get what you're saying and I agree cümlesi ne demek istediğini anlıyorum ve hemfikirim demek. Son olarak kullanabileceğin başka harika bir kalıp on the same page ifadesi. Sence bu ne anlama geliyor olabilir? Mesela sana we are on the same page, yani aynı sayfadayız dersem sence ne demiş olurum? Eğer hemfikiriz dediysen haklısın. On the same page aynı sayfa üzerinde olmak demek ve hemfikir olduğumuzu belirtmek için kullanılır. Mesela before we make a decision, I need to know if we are on the same page cümlesi bir karar vermeden önce aynı sayfada olduğumuzu veya hemfikir olduğumuzu bilmem lazım demek. Hemen bir klibe bakalım. Bu klipte konuşan kişi on the same page kalıbını kullanıyor. İzleyelim.
We have to make sure we all are on the same page with orbitals.
Konuşan kişi "We have to make sure we all are on the same page with orbitals" diyor. Bu cümle yörüngeler konusunda hemfikir veya aynı noktada olduğumuzdan emin olmalıyız anlamına gelir. Gelelim iş ortamında insanlarla hemfikir olmadığında kullanabileceğin kalıplara. Eğer dikkat etmen gereken bir durumsa ve karşındaki kişiye kibarca ve resmi bir dille yanıldığını söylemek istersen şu kalıbı kullanabilirsin. I'm sorry but you may be incorrect. Bu ifade üzgünüm ama yanılıyor olabilirsin demek. Bu kalıbı kullandıktan sonra niye hatalı olduğunu açıklayabilirsin. Mesela I'm sorry but you may be incorrect. The calculations in my report are different. Pardon ama yanılıyor olabilirsiniz. Benim raporumdaki hesaplamalar farklı demek. Kullanabileceğim bir başka kalıp from our point of view it's a little different. Let me explain kalıbı. Bu ifade bizim bakış açımıza göre durum biraz değişik, anlatayım demek. Burada da point of view ifadesi bakış açısı veya bakış noktası demek. Yine bu kalıbı da farklı düşündüğünü belirtmek için kullanabilirsin. Son olarak I'm sorry but my hands are tied ifadesi var. Sence bu kalıp ne anlama geliyor olabilir? My hands are tied ifadesi ellerim bağlı demek. Bu ifade yapabilecek bir şeyim yok demek istediğinde veya elim kolum bağlı demek istediğinde kullanabileceğim bir kalıp. I'm sorry, my hands are tied. Üzgünüm, yapabileceğim bir şey yok. İki durumumuz daha var. Sorumluluk belirtmek ve iletişime geçmek için kullanılan kalıplar. Sorumluluk belirtmek için kullanılan kalıplarla başlayalım. Eğer yapacak çok fazla işin varsa ve yeni işler için zamanın yoksa söyleyebileceğin bir cümle ve yaygın bir kalıp var. Cümlemizle başlayalım. I don't have time to take on new tasks at the moment. Bu ifade şu anda yeni görevler için yeterli vaktim yok demek. Task İngilizce'de görev anlamına gelir. At the moment ise şu anda demek. Ana dili İngilizce olan kişilerin yaygın olarak kullandığı bir başka ifade ise I have a lot on my plate kalıbı. Bu kalıp tabağımda çok fazla şey var demek. Bunu tabağımı taşırmadan daha fazla şey koymam mümkün değil gibi düşünebilirsin. Bu cümleyi kurduğunda aşırı yoğun olduğunu söylemiş oluyorsun. Hemen bir klibe bakalım. Konuşan kişi I have a lot of stuff on my plate ifadesini kullanıyor. Bu ifade şu anda çok yoğunum demek. İzleyelim.
And I have a lot of stuff on my plate, which is why I'm filming so late at night right now.
Kurduğu cümle şu şekilde. And I have a lot of stuff on my plate, which is why I'm filming so late at night right now. Cümle şu sıralar çok yoğunum ki o yüzden şu anda bu kadar geç çekim yapabiliyorum demek. Harikasın. Sırada toplantı planlarken kullanabileceğin kalıplar var. Bu başlıkta iki kalıba değinmek istiyorum. İlk kalıp reach out ifadesi. Bu ifade bir phrasal verb. Reach aslında uzanmak demek. Out ise dışa doğru demek. Bu ifade iletişim kurmak veya ulaşmak anlamında kullanılır.
Örneğin sana reach out to me if you have any questions dersem soruların olursa bana ulaş demiş olurum. Burada reach out to me ifadesi bana ulaş, benimle iletişim kur demek. Alternatif olarak kullanabileceğim başka bir ifade contact kişi kalıbı. Bu ifade kişiyle iletişime geç demek. Mesela contact me if you need anything, bir şeye ihtiyacın olursa benimle iletişime geç demek. Veya contact Mehmet if you have any questions, soruların olursa Mehmet'le iletişime geçebilirsin demek. Hemen bir klibe bakalım. Konuşan kişi reach out ifadesini kullanıyor. İzleyelim.
And don't hesitate to reach out if there's anything uh, that you want me to know.
Kurduğu cümle şu. Don't hesitate to reach out if there's anything you'd want me to know. Bu cümle bilmemi istediğin herhangi bir şey olursa benimle iletişime geçmekten çekinme demek. Artık iş yerinde kullanılan önemli kalıpları biliyorsun. Bu videoyu beğendiysen like atmayı, kanala abone olmayı ve videonun altındaki zil simgesine tıklayıp bildirimleri açmayı unutma. Böylece her yeni videodan haberin olacak. Video boyunca gösterdiğim kalıpları tek bir dosyada görmek istiyorsan da bu videonun altında gerekli bağlantıyı senin için bıraktım. Ayrıca bu videonun köşesine tıklayıp karşına çıkan sayfada e-posta adresini de girebilirsin. Dosya hemen o e-posta adresine gönderilecek. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.